Bismillahirrahmanirrahim. Bu videoyu ateistler için çekmiyorum. Çünkü ateistler samimi insanlar değildir. İnsan Hristiyanlığı ve Yahudiliği kesinlikle eleştirmezler. Türk ateizminin savaşı İslam'ladır. İslam'a kim saldırırsa onun yanında olurlar. Türk ateizmi insancıl değildir. Güç ellerine geçsin, bunu göreceksiniz. Türk ateizmi insanın derisini dahi yüzer. Onların internet ortamında nazik davranmalarına inanmayınız. Çin'de Müslüman Türklere ateistlerin yaptığı zulümler ortadadır. Hazreti Ayşe'nin dokuz yaşında evlendiği doğru mudur? Bir kaynakta Hazreti Ayşe'nin altı yüz yetmiş ikide altmış yedi yaşında vefat ettiği kabul edilir. Hanbeli mezhebi kurucusu da bunu doğrulamaktadır. Vefat ettiğinde altmış yedi yaşında ise hicret yılı altı yüz yirmi ikide Hazreti Ayşe on yedi yaşındaydı. Hicret yılından iki sonra iki yıl sonra evlendiğine göre on dokuz yaşında olur. Yani Peygamberimizle evlendiğinde Hazreti Ayşe on dokuz yaşındaydı. Diğer bir duruma göre ilk vahiy gelmeden beş yıl önce Hazreti Ayşe doğdu. İlk vahiy altı yüz on yılında geldiğine göre beş yıl öncesi altı yüz beş yılı yapar. Hicretten iki yıl sonra evlendiğine göre altı yüz yirmi iki artı iki altı yüz yirmi dört yapar. Evlendiğinde Hazreti Ayşe on dokuz yaşındaydı. altı yüz yirmi dörtten altı yüz beşi çıkardığımız zaman on dokuz yaşını bulmuş oluruz. Hazreti Ayşe'nin Hazreti Peygamber'den sallallahu aleyhi ve sellem'den önce Cübeyr bin Mut'im ile nişanlı olması, daha sonra bu söz bozulmuştu. Demek ki Hazreti Ayşe kendi kararını verebilecek bir yaştaydı. Diğer bir şey, Hazreti Ayşe'nin ablası Esma hicretin yetmiş üçüncü yılında yani yüz yaşında vefat etti. O halde hicret yıllarında Hazreti Esma yirmi yedi yaşındaydı.
Ablasından on yaş küçük olan Hazreti Ayşe o zaman ne olur? on yedi yaşında olur. Hicretten iki yıl sonra evlendiğini tekrar göz önünde bulundurduğumuzda yine on dokuz yaşını bulmuş oluruz. Peki neden dokuz yaşında evlendi diye biliniyor? Şunu söylemek istiyorum. Eski Arap geleneğinde kız çocuklarının yaşı ergenliğe girdikten sonra sayılırdı. Buluğ yaşı on on üç yaş arası kabul ediliyordu. Cahiliyede kız çocukları ergenliğe girene kadar öldürülüyordu. Buluğa eriştikten sonra öldürülmüyordu. Bu yüzden yaşlar buluğdan sonra sayılıyordu. Buluğ yaşını on yaşı esas aldığımızda, iddialarda geçen dokuz ile topladığımızda Hazreti Ayşe'nin Peygamber Efendimizle evlendiği yaş on dokuz olarak ortaya çıkar. Çamur at izi kalsın zihniyetine geçit vermememiz lazım. Epstein adası insan elbisesi giymiş birer akreptirler. Ademoğlu suretine girmiş birer ifrittirler. Kafirlerin medeniyeti dışarıdan görüldüğü gibi değildir. Saygılarımla.